Kelime öğret lan kelime. Vurdum mu şamarı yapışırsın yere ha. Sü.
Annenin ama elektrik terminali kurarım amına koyayım. Evlere elektrik veririm amına kodumun çocuğu seni.
Senin anneni yepe götün gömerim lan böyle dolaştıra dolaştıra sikerim senin anneni piramitlerin üstünü çıkartırım oğlum var ya böyle.
Anneni var ya uydu diye kullanırım tecavüz ederim annene. Amına kodumun çocuğu. Anneni var ya bas istasyonu kurarım. Anneni telefonlara bütün bas istasyonuna internet sağlarım.
Üstünde sikerim lan kaydıra kaydıra.
Amına kodumun çocuğu seni he.
Senin annenin amına kaydıra aşağı kaydırırım oğlum ya gibi lan amına koydumun evladı senin ses lan babanı dinle burada.
Yüksel bana amına kodumun kekime beş maymun. Senin sesin bile çıkmıyor benim olduğum yerde. Amına kodumun çocuğu seni. Sen bana ne anlatıyorsun? Özgüvensiz beş maymun seni.
Senin annen oğlum var ya iki tane ceviz
Carlos kanka kayıt açtın mı? Devam ediyorum hala.
Açık açık, devam devam.
kırarım lan. İki tane fındığımı yumurta yapar kırarım oğlum.
Senin anneni götünden siker bacının kalbine tekme attım.
Amına koydumun evladı seni.
Orospunun evladı.
Senin annenin amına boru sokarım lan boru.
Anneni var ya piton diye kullanır annenin amına girer girer çıkarım. Amına kodumun çocuğu.
Konuşma oğlum burada sana sabaha kadar söverim oğlum.
Annenin amına 21 santim yarrağım saplarım amına kodumun çocuğu seni.
Sabaha kadar lan acımam var ya böyle patlatırım seni oğlum.
Annenin kanını betini ben yerim. Annenin zevk suyunu içerim bacınınkiyle beraber.
<laughs>
Amına kodumun çocuğu seni.
Senin anneni ağaca asar götünü sopayla vururum lan amına koydumun evladı seni.
Bana baş kaldıramazsın oğlum. Ölmez sıkılmaz SPR King var burada.
Senin annen var ya amına koyayım böyle montaj düzenlerim lan montaj.
Amına kodumun çocuğu seni. Yüksel bana annen amına montajlar amına koyayım annen amına kalbi sırtından düşerim amına annen amına kalbi sırttan borusu düşer annen amına koşarım amına kodumun çocuğu seni.
Amına senin anneni bir sikerim burada ayakta alkışlar lan amına koydumun çocuğu seni. Senin var ya senin annen var ya oğlum böyle bir sikerim var ya burnu yıldızı 113 yükseltti oğlum ne yapayım gel oraya acı biraz diye.
Bana ne anlatıyorsun oğlum? Senin Azrail'im ben burada Azrail'i. Azrail olur gece rüyana girer anneni parmaklarım senin amına kodumun oğlu seni.
<laughs>
Sen bana ne anlatıyorsun? Ruhuna girer tecavüz ederim senin amına koyayım gece olur annen amına yarrağım saplarım.
Oğlum seni var ya folloş ettim lan konuşma kes tırrik.
Amına kodumun özgüvensiz beş maymunu. Bana yüksel amına kodumun çocuğu. Ay ne oldu lan? Sesin hala çıkmıyor amına kodumun çocuğu. Bana sövüşemiyorum ben de amına kodumun özgüvensiz beş maymunu.
Şimdi dur seni sigara içiyorum sana bakacağım oğlum bekle bakayım.
Anneni kaldırır yere vurur. Annenin kalbini çiğ çiğ yere anneni para para çizerim.
<laughs> Ay, ay.
Annenin kemiklerini ayırırım vücudundan köpeklere sokak köpekleri yedirim. Amına kodumun çocuğu yüksel bana amına kodumun özgüvensiz beş maymunu. Anneni var ya pilot kalem diye kullan anneni tecavüz ederim. Amına kodumun özgüvensiz beş maymunu. Sesin bu kadar mı çıktı lan amına kodumun çocuğu lan.
Tamam tamam,
Ben 5
Oğlum
şehit şehit.
dakikadan beri söylüyorum
bekle
Tamam şehit
seni.
sigara içiyorum
şehit.
Ananı götünden siker şehit ettim seni burada.
başlayacağım yine lan bekle sigara içiyorum bekle.
Tamam şehit o şehit.
Amına kodumun garibanı seni. Annenin amına dergi diye kullanır. Annenin amının yüzü derginin üzerine boşalırım.
Sigara içiyorum oğlum zevk sigarası nasıl folloş ettim.
Amına kodumun çocuğu. Anneni porno kanallarını çıkartır. Meşhur ederim burada seni anneni. Amına kodumun özgüvensiz beş maymunu. Seni burada ifşaları yerle bir ederim. Para parça ederim.